Kusura bakmayın, acelemiz var. Biz tamam. Arapça tercümeli röportaj yapacak bir arkadaş aradık, bulamadık. Bu dünyaca ünlü bir sanatçı, Cezayir'den Fatma Fırkateyn. Çok Fırkatel. önemli, çok evet. güzel Arapça röportajı yapacaksın. Zaten Türkiye'de iki gün kalacak. Hazır mısın kardeşim? Tamam, o Arapça anlıyor değil mi? <laughs> Peki, Fatma Hanım hazır mı? Evet. evet. Gelse evet. Fatma Hanım. Evet, e, <laughs> Dedim ki e, ben şimdi başladım. Hayır, hayır. Evet. Arapça hoş geldin diyeyim. Arapça şey hoş وسهلا Fatma, Merhaba. Merhaba. dedim ki ben şu anda dedim Arapça'yı konuşuyorum dedim acaba sen başladın mı konuşmaya istersen sen başla filan gibi bir şeyler dedim ama tamam hoş geldiniz ülkemize ehlen Fatma ehlen ehlen evet. ehlen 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 Kadını dışarıda bıraktın, evet. Al albüm lakısını, e, e, ço çok, e, ünlü bir şarkıcısınız, e, çok, e, moda çok moda bir ünlü, şarkınız vardı. Evet. Çok ünlü bir şarkı var. E, al saçma e, oluyor. Ne diyorsun ya? Biz de Arapça e, anlamaya başladık <gülüyor> galiba. <gülüyor> Evet gülme devam et ayıp oluyor kadına evet. Bismillah hadise hey evet Fatma Fırkateyn yarın sana ahlan Fatma Fırkateyn. Ya kadınla Arapça konuşacaksın bizle Türkçe konuşacaksın geri zekalı kadınla Türkçe bizle Arapça konuşuyorsun ya. Abi, özür dilerim be. A, e, Kadın bekliyor şey... ayıp oluyor evet. Pardon e, şimdi ben <laughs> evet, e, Türkçe konuşuyorum şimdi, e, yanımda Fatma Fırkateyn var, çok ünlü bir şarkıcı, ve çok ünlü bir şarkısı var e, ve ben onu şimdi e, Arapça şey yapacağım, kendisiyle konuşmaya çalışacağım. Hoş <laughs> <laughs> Tamam ver söylesin şarkısını, evet. <laughs> Gitme nereye gidiyorsun, gel buraya, evet. <laughs> tamam söylesin, söyle şarkıyı da, ne dans edeceksin, <laughs> sen röportaj yapıyorsun be. Evet, Fatma Fırkateyn şimdi size hemen şarkısını şarkısı söyleyecek, söyle, evet. evet. evet.

<laughs> Kadını mı? ne yapıyorsun? Kadına niye saldırıyorsun lan? Ama o değil. <gülüyor> <gülüyor> ne yaptın? Hırsız'a dersini verdim. Ne demek Hırsız'a dersi verdi? Kadına nasıl saldırırsın ben, be? Ben o şarkıyı biliyorum. Nereden biliyorsun? Bir yerden kullanma çaldım çünkü. Ben biliyorum onu, o bir hırsız. Kim ee, hırsız? Hadi. Fa, fatma Fırkateyn. Fatma Fırkateyn. Fatma Fırkateyn hırsız? Niye hırsız? Şarkının orijinali Türkçesinde var. Söyle bakayım. Beni unut. Düşme sakın peşime. Beni unut. Haydi git buradan. Bir daha ağlamak yok. Öyle kadere yalvarmak yok. Oo, oh, Elini kolunu falan. Deli mi bu be? Deli mi polis yarım? Bu ne lan? Defol! Evet, Defol! De... Defol buradan! <laughs>